Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir haftaya giriyoruz. Yükselen Burcu Oğlak, Ay Burcu Oğlak, Stelyum Oğlak ve kendi Oğlak olanlar. Evet, Satürnyen Oğlaklar, ne yapıyorsunuz bakalım. Evet, Satürn ve Pili, özellikle Neptün Balık burcunda size aslında çok güzel bir açı verdi. Aşağı yukarı iki buçuk senedir ama çok da sıkıldınız. Plüton sizi çok yormuştu. İletişim evinizdeki o sınırlamalar da Satürn yüzünden bayağı sizi geriletti, yordu. Ne yaptınız sevgili Oğlaklar? Düşündünüz, ne kendi içinizde yorum, yorumlarınızın şeklini değiştirmek zorunda kaldınız. Yani belli bir sınırın içine girmediniz ama o sınırı içinde de yapacağınız işleri değişime getirerek korudunuz. Şimdi bunları nasıl açalım? Geçtiğimiz hafta bir dolunay gerçekleşmişti. Sizin kendi zıt burcunuz olan Yengeç'te. Dolunaylar bir şeyleri büyütür, değiştirir, kendinize olan özgüveninizi getirir. İlişkiler konusunda bir baskıcı tar- taraflarınızda bir patlama olabilir. Hani bir isyankarlık olabilir. Özellikle yedinci evinizdeki ilişkileri biraz sert açıyla yaklaştınız sevgili Oğlaklar. Biliyorsunuz ki evet farkındayım ben. Biliyorum sert çıkıyorum ama yapabileceğim bir şey yok. Artık benim beklentilerim, benim isteklerim önemli. Ve kendimi parlatmak, büyütmek ve daha da genişletmek istiyorum. Ve ilişkilerde son sözü ben söylemek istiyorum. Çünkü Güneş sizde, Mars sizde, Venüs sizde, Merkür sizde. Bundan iyisi can sağlığı ve tam karşıt evinizdeki dolunayla öyle bir alışveriş içinde ki bir de Jüpiter var dolunayda. E, Jüpiteryen bir dolunay oldu. İyi niyetinizle ilgili konulara artık rest çekmek istiyorsunuz. Jüpiter retrosundaki dolunay size geçmişinizle ve ilişkilerinizle maalesef istemeseniz de yüzleşmek zorunda kalıyorsunuz. Zaten ağır bir Plüton devri geçirdiğiniz için de artık siz kendinize yeni sınırlar, yeni alanlar bulmaya çalışırken ikili ilişkilerinizde de muhteşem bir şekilde gözden geçiriyorsunuz ve hiç kimseye taviz vermek istemiyorsunuz. Hani böyle baskıcı bir kişilik diyemeyeceğim ama liderlik özellikleriniz ön planda. Dolunay uzun süredir düğüm almış işlerinizi açıyor, patlatıyor, büyütüyor, genişletiyor ve size güzel bir ateş sıçraması yapıyor. Yani diyorsunuz ki yedinci evde patlayan şeyler, alevler üzerime geliyor ve benim Mars'ımla birleşiyor. Ben artık yapabileceğim konuların üzerinde hızlı bir şekilde yürümeye başlıyorum ve El sıkıştığım insanların özel olmasına dikkat ediyorum ve herkesle aynı diyaloğu kurmak istemiyorum der gibi kendi alanınızın içinde biraz yorgunluk, biraz sıkıntı ama ne olursa olsun enerjinizi yüksek tutuyorsunuz. Yani siz sevgili oğlaklar hiç bu kadar kendinizden emin olmadınız, hiç bu kadar avantajları lehinize çevirecek bir şekilde çalışma içinde olmamıştınız. Kendinizle ve çevrenizle ilgili bu bütünlüğü sağladığınız için de kendinizi tebrik edebilirsiniz diyoruz ve siz sevgili oğlaklara haftaya görüşelim diyoruz. Bakalım haftaya neler olacak.